Aç gözlerini aç da biraz poz ver kameraya.
Evet. Tamam şimdi buraya...
Bak gözleri kaparsan gerçekten daha kötü oluyor. Açık tut.
Abi şu an geri dönme imkanım var mı?
Yok.
Bitti mi? Abi niye ya? Zorlu mu? Bak ben size...
50 lira vereyim indirim diyecek şimdi.
Abi... Baba...
Bak diyorum borulardan tutarsan daha güvende
Yok bir şey Osman, yok.
Nereden?
hissedersin. Alttaki borulardan bak.
Hangisi? Bu mu?
Aşağı in.
Buradan mı?
Heh, onlardan.
Abi ben buradan tutamam. Ben buradan tutayım en iyisi. Abi.
Mavilere dokunma kesinlikle.
Tamam. Şş, oğlum bak.
Bak kesinlikle mavilere dokunma abi.
Ya abi akıl işi mi ya? Ya bir daha siz de yola çıkarsam piçim ya. Ya şerefsiz misiniz nesiniz ya? Şuraya bak ya. Bismillah başlıyoruz mu?
Haber verelim mi?
Ver ver ver. <laughs> Daha iyi oluyor.
Abi vallahi çok korkuyorum. İndirin beni.
Ay. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
3, 2, 1, bay bay.
Amına koyayım.
Ya beyler size çok açık söylüyorum. Bak siz de muhatabı kesiyorum. Anasına. Of. Ulan. Ya yemin ediyorum. İndirin lan.
Ananı sikeyim.
Ya oğlum deli beyler siz de yola çıkarsam götüm ya. Ulan piçim amına koyayım. Ya oğlum indirsinler söyleyin şuna bak. Harbi diyorum bak tansiyonum yükseldi. Hey. Ya bu dedim ki şuna sıkma şunu şu kadar ya.
Tamam iniyor iniyor. Tamam iniyoruz iniyoruz iniyoruz.
Ay ay ay.
İniyoruz iniyoruz.
Vallahi tansiyonum yükseldi.
Tamam iniyoruz.
Elini ver, elini ver. Elini ver. Ananı Aa dur.
Tamam tamam.
Çek.
Ulan yeter, krize girdim lan.
Ay. Abi manyak mısınız ya?
Tamam iniyoruz, bir şey yok.
Ulan ben gondola binemeyen insanı neye bindirdiniz?
İniyoruz, sıkıntı yok, iniyoruz.
Ay.
Gözlerimi aç Osman bak.
Neredeyiz? Bakamam. Abi biz niye bu kadar duruyoruz yukarıda? Allah'ını seviyorsan indir ya. Ulan para veriyorum eziyet çekiyorum ya. Beyler kamera parasını ben vermem alın bak cebimde para kalmadı. Ay. Ölüyorum.
Ay, güzel.
Vallahi de billahi de ölüyorum.
Ulan indir artık amına koyayım, krize girdim.
Ay. Abi bilerek bak yemin ediyorum bilerek tutuyor ya. Oğlum zaten bu kız ters ters baktı bana.
Salıyor salıyor aşağı salıyor.
Vallahi ters ters baktı.
Lan.
Ay kafamı oynatamıyorum.
Lan düşsüz oğlum.
Ya dur be abi ne susu lan ne susu. Ya. Abi çok kötüyüm ya. Gidiyorum. Ay.
Oh.
Ay. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani diyor ya adam bir daha biner misin? Ulan sen bana 100 milyon ver ben bir daha binmem buraya. Manyak mıyım ya? Bizi gördün mü? Bak 3 kere tepe takla attırdı. Millete bir kere attırtmıyor. Ay.
Ay. İptal iptal.
Baba tamam indirin indirin tamam baba.
Karnım ağrı girdi amına koyayım ya.
Tamam. Birazcık beni dinlenin. Abi su ver ya, bir şey verin vallahi abi.
İyisin.
Yalnız kamera kayıtlarını lütfen bayanlar izlemesin.
Müthiş bir şey değil mi?